Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. İki gündür video çekmiyoruz. Okula gidiyorum ben o yüzden. Şimdi ne oynasak arkadaşlar? Ne oynasak? Sus! Evet arkadaşlar. Minecraft oynayalım arkadaşlar.
Nereye ki?
Arkadaşlar araba oynuyor ki oğlum.
O zaman Minecraft oyna.
Yok. Örümcek adam oynuyor oynayalım arkadaşlar. Rope Hero. Evet arkadaşlar giriyoruz. Ben içeride çekeceğim. Sonra yükleyeceğim izle, tamam. Serdar, sen de abone ol. Evet arkadaşlar, arkadaşım da. Evet arkadaşlar. Şu anda giriyor. Böyle görüyorsunuz. Işık kapattığımda siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Balon. Arkadaşlar bende Mbappe kitabı var. Bir de Haaland kitabı. Ben Mbappe kitabı 126 sayfa iki kere okudum. Bir de Haaland kitabını 3 kere. O da 127. 127 sayfa. Hadi be. Hadi be abi. Ne zaman gireceksin? Hadi. Ah arkadaşlar girdi. Bütün paramızı harcamış kardeş. Aslan. Adı aslan. Aslan gibidir. Ben de bir durmuyorum var ya, öyle bir balon oynuyorum ki. Şu anda konuşuyorum ama şu anda oynuyoruz. Sesi duyuyorsunuz bakın. Bakın o zaman çıkmıyorsa böyle. Böyle. Çıktı. Böyle. Evet arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşlar.
Bana böyle dümdüz kesme bu tarafta.
Tamam. Arkadaşlar girecek ama bir saniye beklemeniz gerek. Dümdüz.
Arkadaşlar sonra ben video çekmeyeceğim. Ben yokum.
Ya o zaman niye varsın? Sonra
Böyle şöyle kestim. Ya yapma yapma yapma.
Kestim bile.
Bunu şöyle dümdüz.
Böyle.
Ya da yap. Şöyle.
Hayır, kötü olur böyle. Evet arkadaşlar.
Bunu da yap. Bıskan. Aptqo çedik.
Video açık oğlum.
Ko.
Evet arkadaşlar, geldim. Ya zaten buradaydım da <laughs> oyuna girdim işte. Evet arkadaşlar, ezanı koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Bir türlü girmiyor bu oyun. Tövbe estağfurullah, küfür edecektim. Ezan okundu, iyi ki küfür etmiyorum. Ve sen küfür etseydim bu videoyu yüklemezdim. O kadar. Kardeşim bana deli bile dese şey yapmıyorum, yüklemiyorum. Yüklerim ama siliyorum orasını. Mesela ben ona deli derim, oraya siliyorum mesela. Ya öyle yüklersem var ya, olurum ben. Kardeşim beni var ya paramparça eder. Paramparça edemez de anneme koşa koşa terlik ha girdi. Arkadaşlar. Koş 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 koş. Tabletin şarjı kaç ya? Bir bakayım. 29. Arkadaşlar. Dur şu silahı alayım. Şu mermisi az. Bakın arkadaşlar, böyle her şeyi uçurabiliyorsunuz. Bir de fırlatabiliyorsunuz. Bakın. Aa, çark. Öyle bir bana oynuyorum ki oyun bile şu anda umursamıyorum.
Musiqi, balet, opera dinləyirsən, 6-dan sonra gedirsən, yöndəmsiz.
Lan bu ne ya? Kadına bak.
Bayağı
Sen nereye basıyorsun?
Özü hətta biri də bir şey Bunu istəyir, bunu istəyir.
Arkadaşım o. Siz tanımıyorsunuz.
Trend camaat elə artıq bəzi camaatı manqurtlaşdırıblar.
Bu manqurt musiqiçiləri necə cəzalandıraq ki, ədalətli olsun?
Manqurt musiqiçiləri cəzalandırmaq efirləri onlara bağlı qoymaq.
Evet arkadaşlar. Hop be.
Təəssüf ki, səhər açırsan, bəzi aparıcılar onları
Evet arkadaşlar.
Efiri bağlayacağıq.
Arkadaşlar şu anda beni göremiyorsunuz ama mükemmel bir tablomuz
Sosial şəbəkə var, Instagram var, TikTok var.
Onlar sosial şəbəkədə qalsınlar, Onlar oralıqdırlar.
var. Ronaldo tablosu. Bir de Mbappe. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şarkı söyleyeceğim. Hadi yüreğim hankayır. Hele sıkı sabret. Başını eğmedik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yürü. Ha gayret. Uy, 700 tane mor elmas hadi. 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 Dur. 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 Dur lan. Oh. Bir de şunu şu iki çarpı yazıyor ya, ona basın.
Bir de onu 700 700 oluyor arkadaşlar. 700 100 100'ü toplayın 1400 tane. Evet arkadaşlar. 1400 tane demiştim. Benim hesaplamam güzel. Bakın bak. Araba uçtu. Arkadaşlar çok internet gidiyor ha. Dur yere çakayım şöyle. Çok sinirlendim. Arkadaşlar eğer her abone olduğunuzda böyle yere vuracağım. Şu anda 8 aboneyim. Şimdi 8 tane vuracağım. 2 tane vurdum. 3 4 5 6 7. Bu da böyle havadan şeyle. Böyle çıkın. Arkadaşlar sizin için savaşacağım. Bir tane bir şey var. Onunla savaşacağım. Zıpla. Oh, yere vurdum arkadaşlar. Çok internet gidiyor. Aslında hep olmuyor ki böyle. Dur şöyle. Böyle fırlatacağım. Böyle iyi. Ha, tamam. Dur gidiyor. Arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar biraz sesler çıkıyor ya. O sesler ne ya? Böyle. Böyle bir tane nefes biri alıyor da. Neyse. Gidiyorum ben arkadaşlar. Ben gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Dur. Bana getir. Video çekiyor.
Evet arkadaşlar şu anda sonraki var.
Video çek. Hayır. Hayır.
Onun adını açıklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Hadi kapat. Hadi gel.
Bekle ya. Ne kadar acele ediyorsun. Arkadaşlar şimşek çarptıracak. Havadan şimşek geliyor. Bakın.
Havada da var.
<laughs> Evet bakın.
Havada.
Havaya bile gidiyor. Evet arkadaşlar bu oyun kötü ya. Gidelim.
Ne oynayacağım? Minecraft benim yaptığım mı? Ha? Ama yapmadım da daha çok var.
Hep birlikte.
Ne? Video bitti.
Oğlum sen dedin mi çok yaşa?
Ha?
Çok yaşa demedin ki.
Video bitti. Ne oynayacağım?
Evet arkadaşlar ne oynasak? Çıkalım böyle.
Gel, gel, gel. Bunu oynayalım mı?
Hayır.
Ne?
Satranç oynayacağız.
Evet, ben.
Bekleyin. Hemen geliyorum. Dur dur kapatma. Burada kalsın hemen geliyorum. Kapatma kapatma. Evet arkadaşlar sağdan solda iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Onları da izleyeceksiniz eminim.
Satranç oynayacağım.
Onları da seveceksiniz. Evet arkadaşlar.
Satranç oynamayacağız, vazgeçtik.
Evet. Öbür yarın ya da iki gün.
Zaten oynamıştık bugün.
Hayır dün. 2 gün önce.
Evet.
2 gün önce.
Arkadaşlar Arkadaşlar 9 gün olsun.
Arkadaşlar eğer beni 100 abone yaparsanız.
Herobrine çalacağız Minecraft'ta 9 gün olsun.
Evet. Arkadaşlar.
Size söz veriyoruz.
Dur.
2 gün demiştik ki Herobrine çalacağız.
Hayır. Arkadaşlar eğer bizi 100 abone yaparsanız sizi nasıl kanal açtığımızı öğreteceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi sağda solda iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Onları da izleyin. Bir de onlara abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp bütün videolara bir sürü yorum yapın. Bir sürü.
Arkadaşlar abim yarın okula gittiği zaman video çekmeyeceğim.